Mu İmparatorluğu gibi insanlık tarihi üzerinde etkili olmuş bir diğer batık kıta imparatorluğu da Atlantis İmparatorluğu'dur. Atlantik Okyanusu'nun üzerinde olduğu iddia edilen varlığı James Churchward'dan binlerce yıl önce Mısırlı rahipler tarafından Yunanlı filozof Platon aracılığıyla insanlığa duyurulan Atlantis, kuşkusuz uygarlığın ilk beşiği değildi. Atlantis, Mu uygarlığının bir kolonisiydi ve zaman içinde bağımsızlığını kazanarak bir imparatorluğa dönüştü. İngiliz araştırmacı Churchward, Naacal tabletlerinde Atlantis'e önemli bir yer verildiğini, önceleri Mu'nun kolonisi olarak uygarlaşan Atlantislilerin zaman içinde bağımsızlıklarını kazanarak kendi imparatorluklarını kurduklarını belirtiyor. Tabletler Mu kolonisinin Atlantis'te Mu kozmik dinini öğreten okulların bulunduğunu, ancak bağımsızlık sonrası ana dinden uzaklaşıldığını ifade ediyor. Naacal tabletlerine göre Atlantisli rahipler kendi güçlerini arttırmak için ana dini yozlaştırmayı çıkarlarına uygun bulmuşlardır. Atlantis, Cebeli Tarık Boğazı'nın iki tarafında yükselen kayaların, yani Herkül kayaları diye tabir edilen yerin ötelerinde Küçük Asya ve Libya'nın toplam yüzölçümünden daha büyük ada şeklinde bir kıtaydı. Bu ada üzerinde görkemli, büyük bir krallık hüküm sürüyordu. Yüz ölçümü takriben 400 bin kilometre kare, tahmini nüfusu 20 milyon olan yarı tropikal bir adaydı burası. Başkentin çapı 23 kilometreye geçiyor ve içinde altınla parlayan saray ve tapınaklar bulunuyordu. Plato burada bağır açmış geniş bir kültürden, örnek olacak şekilde konulan ve uygulanan kanunlardan söz ediyordu. Kuzeyde dağlarla çevriliydi. Bu dağların en yücesi üzerinde Atlantisliler tanrıların korkutucu bir yalnızlık içinde yaşadığına inanırlardı. Atlantisliler sınırları Mısır ve İtalya'ya kadar dayanan, evrenin kendi yaralarında eşsiz bir medeniyet olan Akdeniz İmparatorluğu'nu kurmuşlardı. Başlıca manevi değerleri kardeşlik ve iyi ahlak olan bir ulus yaratmaya çaba göstermişlerdi. Peki ihtişamlı Atlantis bu kadar güzellikleri bir arada barındırırken Allah neden onlara ceza verdi ve yeryüzünden sildi? Bu konu ile alakalı iki senaryodan bahsedeceğim. Birinci senaryo size fantastik gelebilir. Fakat ikinci senaryo bilimsel açıklamalar ve kanıtlar içerdiği için biraz daha akla yatkın gelmektedir. Bu yüzden ikinci durum üzerinde biraz fazla durdum. İki durumun değerlendirmesini siz değerli izleyicilere bırakıyorum. Düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın.
Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki önceki videolarda yorum yapan siz değerli izleyicilerin dini görüşlerini yönlendirme gibi bir düşüncem hiçbir zaman olmadı, olamazdı. Kayıp Kıta Mu ve Mayalar Yanılmadı videolarında yaptığım araştırmalar neticesinde edindiğim bilgileri siz değerli izleyicilere aktarmak istedim. Bu konuyu da belirtmeden edemeyecektim. Bunun vebali büyük. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ederim. Konuya dönecek olursak, konuyu anlaşılır hale getirilmek için tarihin çok daha eski dönemlerine doğru uzanmamız gerekmektedir. Birinci senaryodan bahsetmek gerekirse, efsanevi Atlantis kıtasında kullanılan kuvars kristalleri kısa bir zaman içinde bu madenin kendisine yüklenen herhangi bir gücü depolama ve büyütme konusundaki gizemli yeteneğinden yoğun biçimde yararlanan o zaman insanlar için vazgeçilmez hale gelmişti. Çağdaş uygarlığımızın hala tümüyle bilmediği bir tarzda bu insanlar büyük sentetik kristaller kullanarak evlerini ve kentlerini aydınlatıyorlardı. Yine bu kristaller vasıtasıyla çeşitli ulaşım araçlarını çalıştırıyorlardı. Günümüzde ise çağdaş bilim yavaş yavaş bu kayıp bilginin bir bölümünü yeniden kazanmaya başlamaktaydı. Bugün sentetik kristaller Birleşik Devletler'de fırlatılan bazı uzay mekiklerinde kullanılmaktadır. Atlantis döneminde kristal gücünün gelişimine rahipler öncülük etmişlerdi. Bunlar insanların zihinsel, fiziksel ve ruhsal bedenlerinde değişiklik yaratmak için kristallerin doğal elektromanyetik enerjilerinden yararlanmışlardı. Atlantis uygarlığının ilk dönemlerinde kristaller büyüdükleri geniş mağaralarda doğal hallerinde bırakılıyor ve bu mağaralar rahipler tarafından şifa odaları olarak kullanılıyordu. Bu geniş kristal oluşumlar güçlü bir enerjiyle nabız gibi atıyor ve rahipler yasaları çiğneyen varlıklarda kişilik değişimi meydana getirmek için bu enerjiyi kullanıyorlardı. Suçluları böyle bir mağaraya götüren inisiye rahipler onları önce yerleştirmek için uygun bir kristal seçiyorlardı. Sonra seçilen kristalin kişinin elemental zekasına uyumu sağlandıktan sonra kristalde güçlü bir elektromanyetik enerji salınarak karşılık verilmekteydi. Daha sonra suçlu kendisinin negatif düşünce örgüsünü pozitif, yapıcı düşünce ve davranışlara dönüşmesini sağlayacak titreşimi içine işlemek üzere mağara içinde yalnız bırakılıyordu. Günümüzde ciddi bir bunalıma girmiş hastaların başlarına uygulanan elektro tedavisinin unutulmuş bu faaliyeti yansıttığı düşünülebilir. Atlantis'in ileri dönemlerinde kuvars kristalleri kesilip uygarlığın birçok sömürgesine dağıtıldı. Buralarda yine rahipler tarafından yönetilen çoğunlukla geniş mühendislik merkezlerine benzeyen şifa yurtlarında kullanıldı. Atlantis sık sık volkanik patlamalara maruz kalan bir kıtaydı ve insanların yaşam tarzlarını buna göre ayarlamaları gerekiyordu.
Atlantisliler bir yanardağın merkezine ulaşıp onun gazlarını, buharını ve jeotermal sularını yukarı çekerek bunları evlerinin ve kentlerin ısıtmasında kullanıyorlardı. Atlantis uygarlığı içinde kendilerini ileri düzeyde geliştirenler şüphesiz Toltek kavmi oldu. Toltekler kuvars kristallerini birçok amaç için kullanmaktaydı. Rahipler tapınaklarda özel olarak eğitilmiş genç kadınların vizyon görme ve sezgi yeteneklerini geliştirmelerini sağlayan kristal aynalar yaratarak bu kristallerin kullanımını mükemmelleştirdiler. Rahipler aynı zamanda sesin ve rengin de yararlı etkilerinin farkındaydılar ve şifa odalarında daha önce yeraltı mağaralarında yaptıkları şifa yöntemlerini daha da geliştirdiler. Atlantis'te suçlular, genellikle toplum yasalarına uymayı reddeden kişiler, her renk ve büyüklükte kristallerle dolu bir odaya koyulur ve sonra rahiplerden biri bir kristal seçip ona küçük bir değnekle vurur ve odayı terk ederdi. Tüm kristaller insanoğluyla ortak bir niteliğe haizdir. Bireysel bir nota ya da sese sahip olmak gibi. Ve kristal sesini etere salar salmaz onun rezonansı diğer kristallerin de kendi seslerini salarak karşılık vermelerine neden olur. Bu arada eter, atomlar arası boşluğu ve tüm evreni doldurduğu varsayılan tartışılamayan süptil bir maddedir. En sonunda tüm oda kristallerin titreşimiyle dolar. Bu titreşimler eterde renk modelleri yaratır. Bu ses ve rengin uyumlu birleşimi her bir kristalin saldığı nabız gibi atan elektromanyetik enerjiyle birleşince bu odada bulunan kişide şaşırtıcı değişimler ve iyileşme yaratır. Ahrimanik güçler, İncil'de onlardan Belial, şeytan oğulları olarak söz edilir. Dünyada ortaya çıkışlarıyla birlikte Atlantis'te hayatın gidişatı hızla değişti. Ahrimanik güçler kendi kontrollerine giren varlıklara daha sonra kusursuz sentetik kristaller yetiştirmeyi öğrettiler. Çünkü tüm doğal örnekler rahiplerin kontrolündeydi. Bu sentetik kristaller görünüşte yararlı amaçlar için geliştirilmişlerdi. Ancak çok geçmeden yıkım silahlarına dönüştüler. Kristaller kanalıyla genç kadınlara gelen sezgiler Atlantisli erkeklerin arasında kıskançlık doğmasına neden oldu. Oysa genç kadınlar disiplinli bir eğitimden geçerek bu bilgilere sahip olmuşlardı. Ahrimanik güçler sentetik kristalleri kullanarak erkeklere telepatik iletişimi öğrettiler. Her biri radyo alıcısına benzer gibi iletişim halindeydi. Bu durum günümüz falcılığına benzer bir durumdu. Açık olan bu iletişim kanalında her türlü bilgiye ulaşabiliyor ve manipüle edilebiliyordu. Bu karanlık güçlerin rehberliği altında Toltekler, dünyayı kuşatan eterde yer alan diğer enerji formlarında olduğu gibi yıldızların radyoaktif enerjilerini çekebilen kristal tiplerini de mükemmel hale getirdiler. Bu güçlü enerjiler güneşin yakalanmış ışınları ile birlikte geniş kristal depolarına aktarılıyor ve çeşitli ulaşım araçlarına küçük kristaller vasıtasıyla yöneltiliyordu. Ne yazık ki çok geçmeden ahrimanik güçler rahiplerle güç savaşına girdiler. Kristallerin gücünün kullanıldığı bu güç savaşlarında Atlantis yok oldu. Sizce biraz fantastik görünmüyor mu?
İkinci senaryodan bahsetmek gerekirse bu konu hakkında derin araştırmalar yapan, jeofizik ve tarih incelemeleri sonrası kendisini Atlantis bilmecesi içinde bulan Alman fizikçi yüksek mühendis Otto Heinrich Muck'ın The Secret of Atlantis kitabındaki bilgilerdir. Atlantis adasının yok oluşu ile ilgili kanıtlarıyla beraber birçok hipotez ortaya atmıştır. Muck'ın ileri sürdüğü teoriler çoğu uzman tarafından tartışılmış fakat kitabın kritiğini yapanlar onu kayıp bir kıta hakkında insanlık tarihince eski bir bilinmeyene doğru heyecan verici bir hipotez diye nitelemişlerdir. Atlantis ile ilgili geniş bilgiler Naacal tabletlerinde ve M.Ö. 427'den 347 yılına kadar yaşamış olan ünlü filozof Plato tarafından kaleme alınmıştı. Plato ölümünden kısa bir süre önce Timaeus ve Critias adlı iki kitap yazmıştı. İşte bu kitaplarda ilk kez bir Atlantis adasından bahsediliyordu. Ve bu ada çok eski zamanlarda çok büyük bir felaketin kurbanı olmuştu. Daha sonra Atlantis adası ile ilgili Naacal tabletlerindeki bilgilere ulaşıldı. Atlantis ile ilgili söylenen şeylerin en eskisi Plato'nun yazdıklarıdır. Bundan sonraki bütün öyküler Plato'nun sözlerinden alınmıştır. Plato da bu bilgileri ikinci elden bir akrabası olan Critias'tan işittiğini yazmaktadır. Critias da büyük babasından. Büyük babası ise ünlü Yunan devlet adamı ve kanun yapıcısı Solon'dan işitmiştir ki Solon Plato'nun doğumundan 100 yıl önce ölmüştü. Solon'a gelince o bu bilgiyi Sais'teki Mısırlı bir tapınak katibinden Firavunların ülkesine yaptığı gezi sırasında öğrenmişti. Konuya dönecek olursak Otto Muck'a göre Atlantis felaketi 2 dakika bile sürmemişti. 2 dakika içinde milyonlarca insan ölmüş, hayvan ve bitkiler yok olmuş, geniş bölgeler ortadan kalkmış, dünyanın yüzü ve iklimi bir daha geri gelmeyecek şekilde değişmişti. Bu Atlantis'in battığı ve onunla beraber insanoğlunun dünyada meydana getirdiği o yüksek uygarlığın da yok olduğu gündü. Olay M.Ö. 8498 yılının 6 Haziran'ında yerel saatle saat tam 19'da meydana gelmişti. Tarihlerle ilgili bilgiyi birazdan vereceğim. Nereden geldiği belli olmayan yabancı bir gök cismi birdenbire kuzeybatı ufkunda belirmişti. 1000 metre uzunluğunda bir cisim büyük bir hızla dünyaya doğru ilerliyordu. İlk göründüğünde ufak kayan bir yıldız gibiydi. 30 saniye sonra bir kuyruklu yıldız kadar büyüktü. Ve 60 saniye sonra güneş kadar parlak ve yakıcıydı. Kuzeybatıdan sessizce Kuzey Amerika kıyılarına yaklaşıyordu. Bugün burada Güney Carolina eyaletinin Charleston şehri var. İnanılmaz bir hızla bu gök cismi yoğun hava katmanları içine dalarak sürtünmeyle sıcaklığı 20.000 dereceye kadar çıkmıştı. O anda parlaklığı o kadar müthişti ki göğü 100 güneşten daha fazla aydınlatıyordu. Ona bakan gözler anında kör oluyordu. Zaten görseler de o gözler için yaşayacak fazla bir zaman kalmamıştı. Bu yakıcı ışığın ışınları birkaç saniye içinde yoluna çıkan her şeyi yakıp küle çevirmişti.
Isının etkisi altındaki gök cismi 200 kilometre yükseklikte patladı ve binlerce kızgın ateş parçası dünyanın üzerine serpildi. Her tarafa ölüm ve yıkım saçarak. En büyük iki parça ise Porto Rico'nun kuzeydoğusunda Atlantik Okyanusu'na düştü. 30 bin hidrojen bombasının patlama gücüyle eşit olarak yeryüzünün kabuğunu denizin dibine indirdi. Trilyonlarca ton kızgın, akıcı magma yeryüzüne çıktı. Buhar haline gelen deniz suyu ile birleşerek atmosfere kadar yükseldi. Meydana gelen bulutlar 30 kilometre yükseklere kadar çıktı. Patlamanın sesi yerkürenin her tarafından işitilecek kadar kuvvetliydi. Göz kamaştırıcı ışık 2000 kilometre ilerilere kadar geceyi gündüze çevirmişti. 1000 metre yükseklikteki dalgalar denizlerin üzerinden geçti. Kıtanın kıyılarını, adaları su bastı ve bütün ekili araziyi yok etti. Fakat asıl olay okyanusun ortasında efsane ada Atlantis bütün zenginliği, kudreti ve kültürüyle denize gömülmüş ve insanlık tarihi yeniden sıfırdan başlamak üzere yok olmuştu. Peki bu felaketin nedeni neydi? Adonis grubunun küçük bir gezegeni Güneş etrafındaki yörüngesinde giderken birdenbire dünyanın çekim alanına girmiş ve bunun sonucu olarak da bu feci çarpışma meydana gelmişti. Batmış kıtaların izlerine dünyanın birçok yerinde rastlanmaktadır. Son buz devrinden beri yaklaşık M.Ö. 7000 yılları Avrupa'nın geniş kısımları üzerine yayılan buz örtüsünün erimesiyle su seviyesi 200 metre yükselmiştir. O zaman alçakta bulunan kıyı şeritleri ve ülkeler sular altında kalmıştır. Bunların arasında üzerinde insanların yaşadığı bölgeler de vardı. Örneğin İngiltere o zaman daha bir ada değildi. Kuzey Denizi karaydı. Tyne, Ren'in bir koluydu. İtalya bir kara parçasıyla Kuzey Afrika ile birleşikti. Daha sonra 1000 yıl içerisinde birçok kara parçası batarak kayboldu. Bütün bu denize batan yerler ve karaların ortak bir tarafı vardı. Hepsi kıtaların kıyı bölgelerinde, sığ denizlerdeydi. Atlantis ise Plato'ya göre uzakta okyanusun ortasındaydı. Oradan öteki adalara gidilebilirdi ve onlardan da karşılarındaki kıtaya geçilebilirdi. Öteki adalar denince herhalde Karibe adaları ve Bahamalar, kıta denince ise Amerikan kıtası söz konusu olmalıydı. Öyleyse Atlantis Amerika ile Avrupa arasında olmalıydı. Bugün Azor Adaları'nın bulunduğu yerde. Azorlar Atlantik Okyanusu'nun içinden kuzeyden güneye doğru uzanan muazzam denizaltı dağ sırtlarının denizden dışarı çıkan en yüksek yerlerinden başka bir yer değildi. Azorlar bölgesinde dağlar 500 kilometre geniş ve 1000 kilometre uzun bir düzlük halinde genişler. Bu düzlük denizden yalnız 3000 metre derinliktedir. Oysa Atlantik Okyanusu'nun iki yanı da 7000 metre kadar bir derinliği bulur. Otto Muck'a göre bu bölge bir zamanlar batmış olan Atlantis adasıdır. Kozmik bir felaket, Dünya ile Adonis grubundan küçük bir gezegenin yani planetoidin çarpışması ile Atlantis'in yok olmasına neden olmuştur. Otto Muck bununla ilgili birçok kanıt ileri sürmektedir.
1931'de Güney Carolina eyaletinin havadan fotoğrafları alındığı zaman araştırmacılar kökenlerini bir türlü anlayamadıkları 3000'den fazla krater saptadılar. Bunların arasında 100 taneden fazlasının çapı 1,5 kilometreden fazla olan huni şeklinde kraterlerdi. Artık muazzam bir meteorit çarpışmasının bunlara sebep olduğu su götürmez bir gerçekti. Porto Rico bölgesinde olağanüstü büyük iki derin deniz çukuru Planoid'in iki muazzam parçasının çarpmasından meydana gelmişti. Hesaplamalara göre bu parçaların en azından 10 kilometrelik bir çapı olmalıydı. Bu parçalar yeryüzünün kabuğunu delmiş ve o müthiş çarpışma ile yer kabuğu bir fermuar gibi ikiye ayrılmıştı. Meydana gelen çatlak hemen hemen Atlantis adasına kadar erişmişti. Sıvı ateş halinde kayalar yer altından atmosfere fırlayınca bir boşluk meydana geldi ve çatlağın iki tarafında yer kabuğu 3000 metre derinliğe çöktü. Böylece Atlantis denize gömülmüştü. Bunu bir dizi felaketler izledi. Yükselen lav külleri ve buhar haline gelmiş olan deniz suyu 30 kilometre yükseklikte bir bulut duvarı oluşturdu. Bu da Alizi rüzgarları tarafından Doğu Avrupa'ya, Afrika'ya ve Asya'ya doğru sürüldü. İşte tufan başlamıştı. 40 gün ve 40 gece diyordu kutsal kitap. Durmadan yağmur yağdı ve 150 gün su yeryüzünde kaldı ve canlı ne varsa hepsini öldürdü. Otto Muck'ın hesaplarına göre bu oldukça kabul edilebilir bir süreydi. Aynı zamanda öldürücü muazzam bir gaz bulutu da yeryüzünü sardı ve yerin içinden gelen gazlarla o bölgelere erişenler havasızlıktan öldüler. Burada dünyada çok eski zamanlardan beri çözülmeyen bir sırrın da çözüme kavuştuğu sanılmaktadır. Sibirya'daki mamut fillerinin mezarlığı. Sibirya'da donmuş bir zemin üzerinde zamanımızda bulunmayan eski çağlara ait hayvan fosilleri bulunmuştu. Bu hayvanlar soğuktan dolayı binlerce kilometre alan içinde o kadar iyi korunmuşlardı ki sanki daha dün öldüklerine inanılabilirdi. Peki bu muazzam hayvanların bu ani ölümlerine sebep olan şey neydi? Bulunan hayvan fosilleri uzmanlar tarafından incelendi. Konulan teşhis ise hepsinin havasızlıktan boğularak ölmüş olduğuydu. Herhalde ölüm herhangi bir dış yaralanma meydana getirmeden ani olmuş olmalıydı. Hayvanların karnında son yedikleri yemeğin kalıntıları vardı. Sivri uçlu çam yapraklarıyla kızılağaç yaprakları. Fakat bu ağaçlar hayvanların bugün bulunduğu yerde yoktu. Onlar 3500 kilometre daha güneyde bulunan bölgelerde çok daha ılıman bir iklimde büyüyorlardı. Eğer mamutlar orada ölseydi cesetleri çok geçmeden çürüyecek, biz yalnızca iskeletlerini bulmuş olacaktık. Burada iklimi bir saat içinde bu kadar değiştirebilen bir şey olmalıydı. Muck bunu da açıklayabilmektedir.
Planoidin yeryüzüne o şiddetli çarpışı dünyamızın eksenini yer değiştirmesine sebep olmuş, kutup noktası yerinden oynamış ve 3500 km uzağa gitmiştir. Coğrafi kutupların eskiden bulunduğu yerde bugün manyetik kutbu adını verdiğimiz kutup noktası bulunmaktadır. Bunun üzerine iklim bir an içinde değişti ve zehirli bulutların etkisiyle boğulan mamutlar aynı zamanda doğal bir derin dondurucuda hapsoldular. Yedikleri şeylere gelince felaketten önce bu bölgelerde doğal çamlar, kızıl ağaçlar ve daha başka ağaçlar da vardı. Otto Muck hayret verici kanıtların zincirine başka bir halka daha eklemekteydi. Bu da Gulf Stream akıntılarıdır. Gerçek şudur ki Batı Avrupa yumuşak iklimini her şeyden önce bu doğal sıcak su kaloriferinden almaktadır. Böylece İngiltere adaları yaklaşık olarak 10 derecelik ortalama bir yıllık sıcaklığa sahip olur. Oysa okyanusun aynı kuzey enleminde bulunan ve sıcak bir su akımı ile iklimi ılıklaşmayan Labrador'un yıllık ortalama sıcaklığı 0 derecedir. Acaba neden Gulf Stream'e rağmen yaklaşık M.Ö. 7000 yılında bitmiş olan buz devri İngiliz adalarının, Kuzey Almanya'nın, İskandinavya'nın daha geniş kısımlarını sonsuz buzla örtebilmiştir? Cevap şaşırtıcıdır. Çünkü o zaman Gulf Stream Avrupa'ya kadar gelemiyordu. Meksika körfezinden çıkan bu akıntı yarı yolda geçemeyeceği doğal bir duvarla karşılaşıyordu. Bu 1000 kilometre uzun ve 500 kilometre genişliğinde Atlantis adasıydı. Akıntı batı kıyısına çarpıyor ve oradan sonsuz bir dolaşım yapmak üzere geldiği yere, Karibilere dönüyordu. Ancak Atlantis'in batması üzerine Gulf Stream'in Avrupa'ya doğru yolu açıldı. Bu ısıtıcı deniz akıntısının etkisiyle beraber İngiliz adalarında ve Kuzey Avrupa'da buzlar erimeye başladı. Bu binlerce yılı içine alan ve bugün bile hala tamamıyla bitmiş sayılamayan bir olaydır. Avrupa kıyılarındaki yılan balıkların bile o garip sesleri Muck'ın kuramına hayret verecek derecede uygun gelmektedir. Bilindiği gibi bu yılan balıkları Sargasso denizinde çiftleşir ve yumurtlarlar. Burası Batı Atlantik Okyanusu'nun etrafını Gulf Stream'in dolaştığı ve üzeri yoğun bir deniz yosunu kitlesi tarafından örtülmüş bir deniz yüzeyidir. Yılan balıkları Gulf Stream'in sıcak sularıyla beraber Avrupa'ya doğru göç ederler. Avrupa'ya vardıklarında yılan balıkları kümeleri dağılır. Erkekleri denizde kalırken dişileri nehirler boyunca içeri girer ve cinsel olgunluğa erişmeleri için ihtiyacı olan 5 yıl için tatlı sularda kalırlar. Sonra erkekleriyle beraber çiftleşmek ve yumurtlamak için Sargasso denizine doğru o uzun ve tehlikeli dönüş yolculuğuna girişirler. Aslında binlerce mil uzakta olan Avrupa'ya gelmeleri anlamsız ve mantıksızdı. Fakat şöyle bir durum vardı. Eskiden yılan balıkları uzak Avrupa'ya doğru göç etmiyorlardı. Gulf Stream onlara çok daha yakın olan Atlantis kıyılarına getiriyordu.
Atlantis battıktan ve Gulf Stream yolunu Avrupa'ya doğru çevirdikten sonra yılan balıkları da içgüdüsel olarak akıntıyı izlediler. İçgüdüleri onları hala böyle anlamsız davranışlara zorladı ve bu durum binlerce yıl sürdü diyor Muck. Kozmik felaketin bir sonucu olarak havaya karışan muazzam lav ve kül yığınları Muck'ın hesaplarına göre 2000 yıl süreyle Avrupa'yı karanlığa boğmuştur. Işık yüzü göremeyen bitkiler renk pigmentlerini kaybettiler ve soldular. O zamanlar çok az ışığa çıkan insanlar Muck'ın düşüncesine göre kalıntılarını Güney Fransa'daki mağaralarda bulduğumuz ve bugünkü soluk benizli Avrupalıları meydana getiren aslında kızılderili olan bir ırkta olabilir. Felaketin tarihini Otto Muck şöyle hesap etmiştir. Muck ilk önce Plato'nun verdiği bilgileri ele almaktadır ki bunlara göre Atlantis 8500 yıl önce batmıştır. Sonra bu tarihi Orta Amerika'nın Maya uluslarının takvimiyle karşılaştırır. Bu takvim tam bir sıfır günüyle başlar ve bunu kesin olarak saptamak mümkündür. Milattan önce 6 Haziran 8498. Bu Atlantis'in battığı gün müdür? Muck tarihlerin birbirine benzemesinin bir rastlantı olmayacağı fikrindedir. Sonra bu tarihe göre astronomik bir konstellasyon hazırlar. Bu Dünya, Venüs ve Ay ile ortak olarak kavuşma konumu adı verilen bir hesaptır. Kaba şekliyle bu üç gök cismi tam bir çizgi üzerindedir. Planoid grubu Adonis de dünyanın yakınında bulunmaktadır. Dünya, Venüs ve Ay'ın konstellasyonu tek bir planoidi normal yörüngesinden ayırıp dünyanın çekim alanına çekmeye yeter mi? Pek de imkansız görünmüyor aslında. Buna benzeyen birçok irili ufaklı olay dünyamızın başına gelmiştir. 30 Haziran 1908'de sabah saat 7'de bir meteor Sibirya'ya düşmüş ve 20.000 metre yüksekliğinde bir ateş sütunu göğe fırlamıştır. Bu ışık görüntüsü 500 kilometre uzaklardan görülmüş, çarpmanın gürültüsü ise 1500 kilometre mesafeden duyulmuştur. 650 kilometre uzakta bulunan insanlar ve atlar hava basıncının şiddetiyle yere yuvarlanmışlardır. Buna rağmen bu meteor Atlantis'in ortadan kalkmasına sebep olan planoidin yanında bir cüce gibi kalmaktaydı. İnsanlığın bir kere daha baştan başlamak zorunda kaldığını, Atlantis'in gerçekten yaşayıp yaşamadığını güvenilir bir şekilde öğrenemeyeceğiz. Eğer yaşamışsa kalıntıları deniz yüzeyinin 3000 metre derinliğinde sular tarafından alınıp götürülmüş ve yok edilmiştir. Esas olarak bildiğimiz bir şey varsa o da pek hoşa gitmeyen bir gerçek olarak Adonis gezegen grubunun 10.500 yıl önceki gibi Güneşin çevresinde olağanüstü düz ve canımızı sıkacak kadar yeryüzüne yakın bir yörüngeyle dolaştığıdır. Son olarak dünyamıza Şubat 1936'da çok yaklaşmıştı. 300.000 kilometre kadar ki bu da dünyaya aydan daha yakın demektir. Belki bu sefer dünya, Venüs ve Ay arasında bir hizalanma olmamıştır. Ve bugünkü uygarlığımız büyük bir şans eseri hala hayattadır.